Günaydın, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Çınar. Bugün sabah uyandık biz. Bugün bayağı bir işim var. Hatta şuralarda nevresim falan değiştireceğim. O yüzden burayı toplamadım. Ama onun öncesinde şöyle güzel bir kahvaltı yapmak istiyorum ve uzun zamandır da sizlerle birlikte kahvaltı hazırlamadığımı düşündüm. Aklıma geldi ve şimdi bugün sizlerle kahvaltı hazırlayacağız. Kahvaltıya böyle yumurta salatası gibi bir şey hazırlamayı düşünüyorum. Eşim bayağıdır istiyordu, bayağıdır canı çekiyordu. Onun isteği üzerine bugün yumurta salatası yapmayı düşünüyorum. Ondan sonra işte kahvaltılıklarımızdan falan eklerim ve güzelce kahvaltımızı yaparız inşallah. Sonrasında belki biraz mutfağı toplarım. Dolaplarını silmem lazım mutfağın. Çünkü her gün dolaplar parlak olduğu için parmak izi hemen kalıyor. Dokunduğun anda kalıyor. O yüzden bayağı batmış durumda. Oraları sileceğim inşallah. Kaan'ı uyuturum. Kaan'ı uyuttuktan sonra işte buraları toplarım. Nevresim falan değiştiririm ama bu yatak odasını sürekli topladığımı fark ettim. Hani sürekli sizlerle birlikte topladığımı fark ettim. O yüzden bugün kendim hızlıca halledeceğim. Nevresim falan da kendim değiştireceğim. Bugün biliyorsunuz ki pazartesi. Bu arada hepinize mutlu haftalar diliyorum. Bugün biliyorsunuz ki pazartesi ve pazartesi rutinlerimi de biliyorsunuzdur artık. Nevresimleri değiştiriyorum ben rutin olarak. Çiçekleri suluyorum falan. Ve onları yapacağım bugün de ama her seferinde sizlerle yaptığımı fark ettim. Bugün kendimce halledeceğim hızlıca. Bunları hallettikten sonra tekrardan görüşürüz.
Tekrardan görüşürüz.
Ben pazartesi temizliğimi yaptım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi nevresimimi değiştirdim, çiçeklerimi suladım ve temizliğimi de yaptım. Sildim, süpürdüm, tozları aldım falan. Hepsi bitti şu anda. Ve karanlık olmasaydı eğer sizlerle şu kapıları silecektim. Çünkü bu kapılarda feci bir şekilde parmak izleri, el izleri var. Ve şu anda çok aydınlık olmadığı için belli olmuyor. Ama çok yani şöyle ışığa tutunca belki de belli olur. Belli olmuyor. Ama işte gündüz gözüyle bakınca orası çok feci bir şekilde parmak izi, el izi olmuş arkadaşlar. Onu işte sizinle silmek istedim.
Yani sadece ev temizliğini değil, kapıları neyle siliyorum, nasıl siliyorum bunu da sizlerle paylaşmak istemiştim. Ama maalesef ki akşam oldu. Şu anda hiç de güzel belli olmuyor parmak izleri. Ama pazartesi temizliğimi bitirdim. Şöyle son olarak da fısfısımı sıktım. Koku yaydı yani etrafa, misler gibi de koktu. Hatta sizlere şuradan göstereyim. Ben oda kokusu olarak şunu kullanıyorum arkadaşlar. Bunu benim normalde limon kolonyam bitmişti bunun içinde. Ben bu şişeyi atmadım ve kullanmaya karar verdim. O yüzden de bundan yarısından fazla olacak şekilde, yani 4'te 3'üne bundan koyuyorum. Şunu ve son 4'te 1'ine de su koyuyorum arkadaşlar ve misler gibi kokuyor. Bu da farmasinin buket kolonyası arkadaşlar. Kolonya olduğuna bakmayın. Suyla karıştırıp <laughs> her şey devirdim. Beni de anlat diyor. Neyse şunu da anlatayım bari. İşte dediğim gibi. Ay, Allah'tan ayna kırılmadı. Bu tepsimi de çok seviyorum. Neyse şu kolonyayı anlatıyordum. Bu kolonya suyla karıştırıp oda kokusu olarak kullanabilirsiniz. Misler gibi çiçek kokuyor. Bahar çiçeği kokuyor. Yani ben çok severek kullanıyorum. Sizlere de tavsiye ediyorum. Eğer mesela Chakra'nın falan oda kokusu bayağı bir pahalı. LC Waikiki Home'da var uygun fiyatlı oda kokuları. Madame Coco'da var, English Home'da falan var ama bunlara hiç gerek yok bence. Şu çok uygun fiyatlı bir kolonya. Bunu dediğim gibi suyla karıştırdığınız zaman mis gibi böyle oda kokusu oluyor. Hiç öyle pahalı bir kokuları almanıza gerek yok. Ve şu düşen tripodum. <laughs> Az daha aynamı kırıyordun ama neyse. Şu tripodum arkadaşlar ben bir ay olmuştur belki alalı, 1,5 ay falan olmuştur. Bilemiyorum ama çok severek kullanıyorum. Gerçekten benim elim ayağım oldu arkadaşlar. Şuradaki uzun büyük tripodumu falan asla kullanmıyorum bunu aldıktan sonra. Odaya kan geldi ve videom bölündü arkadaşlar. Neyse şundan bahsediyorum. Bu benim dediğim gibi elim ayağım oldu arkadaşlar. Bunu aldıktan sonra diğer tripodumu asla kullanmıyorum. Normal 1 metrelik tripodum da vardı ama Kaan onu sağ olsun kırdı. Atarak, oraya atarak, buraya atarak en sonunda kırdı. Ve şöyle bir şey aldım. Bunu da işte Instagram'da tavsiye üzerine aldım arkadaşlar. Şu anda iyi ki almışım diyorum. Çok işime yarıyor gerçekten. Gün içinde video çektiğim zaman ister Instagram için, ister TikTok için, ister YouTube için video çektiğim zaman gerçekten çok işime yarıyor. Şurada küçük bir kumandası var. Hatta şöyle çıkarayım göstereyim sizlere şimdi.
Şöyle bakın. Şurası mıknatıslı arkadaşlar. Şuraya yapışıyor. Yani çok sağlam duruyor yerinde. Bu aynı zamanda selfie çubuğu arkadaşlar. Hatta şöyle bir açayım göstereyim. Şu kumandası dediğim gibi. Ve şunu tekerli olacak mı bakalım. Şu şöyle açılıyor. Bakın şuraya telefon koyabiliyorsunuz. Kameraları koyuluyor mu bilmiyorum. Ben hiç video çekmek için kamera kullanmadım bugüne kadar. O yüzden kamera buraya yerleşir mi bilmiyorum. Belki de yorumlarda falan vardır. Belki açıklamada falan vardır. Bu arada ben bunu Trendyol'dan aldım arkadaşlar. 150 lira gibi bir fiyata aldım. Bazen bunlar düşüyor. Hatta bu Huawei markalı bir selfie çubuğu diye geçiyor bu arada. Huawei markalı bir selfie çubuğu ama bunun uygun fiyatlıları da var. Mesela Xiaomi markasının da böyle çubukları falan var. Bu işte tek elle maalesef ki olmuyor ama bayağı bir uzuyor yani. Bir dakika ben açayım da geleyim en iyisi. Şöyle bir de ayakları var arkadaşlar. Ayakları açılınca böyle bir yerde sabit durabiliyor. Boyu da şöyle. Yani işte 50, 60, 70 santim kadar. Yo, 70 değildir ya. 80. Bir dakika. Benim yastıklarımın ölçüleriyle şu anda kıyaslamaya çalışıyorum da yastıklarım benim 50'ye 70. Yastık boyunda mı diye bakıyorum şu anda. Yastık boyundan bayağı uzun gibi gözüküyor. 80-90 santim gibi bir şey galiba bu ama 1 metre değil. Orası belli zaten. Ve şöyle gördüğünüz gibi bildiğin selfie çubuğu bu arkadaşlar. Yani seyahatlerinizde falan çok güzel oluyor. Hatta şunu böyle yanınızda taşıyarak bunu istediğiniz yere koyarak bundan kumandayla çalıştırabiliyorsunuz. Bunu böyle basılı tuttuğunuz zaman Bluetooth'la telefona bağlanıyor. Ve sonra şöyle basınca kapanıyor. Bu birkaç Bluetooth'a bağlı olduğu için evin içinde şu anda başka Bluetooth'lara bağlanmış olabilir. Benim Bluetooth'um kapalı şu anda. Neyse, dediğim gibi bu şekilde ayaklarını açaraktan bir yere sabit koyulabiliyor. Hatta ayakları şu şekilde kapanıyor. Oraları da mıknatıslı ve kaldırdığın zaman birbirine çekiyor, ayakları ortaya doğru çekiyor ve kapanıyor. Tak diye kapanıyor yani. Sesi duymuşsunuzdur zaten. Şimdi şöyle bir kapatayım ben bunu. Kapatınca da zaten ufak bir şey oluyor. Ama her yere de konulabiliyor yani. Benim çok işimi görüyor gerçekten. Eğer böyle bir şeye ihtiyacınız varsa kesinlikle tavsiye ederim. Başka tripodlarla falan uğraşmayın derim yani. Yani her eve lazım bir şey bence. Şimdi düzeltemedim.
Kısa versiyonu da bu şekilde arkadaşlar. Ben genelde kısa versiyonunu kullanıyorum. Böyle yüksek yerlerde koyaraktan temizliğimi yapıyorum. Videomu çekiyorum. Niye temizlik yapıyorum deme isteği duyduysam bilmiyorum. Videomu çekiyorum. Bu şekilde yani gerçekten de muhteşem bir ürün. Ben diğer tripodlarımı asla kullanmıyorum bunu aldıktan sonra. Hatta şöyle de kapanıyor. Şu da şuraya kapanıyor. Bakın bu şekilde. Minicik bir şey aslında. Böyle seyahate falan gittiğinizde atın çantanıza gidin yani. Çok öyle ağırlığı da yok. Şöyle kumandasını da taktık. Bakın bu şekilde. Mis gibi bir şey. Ben valla sürekli kullanıyorum bunu. Dediğim gibi ihtiyacınız varsa eğer kaçırmayın derim. Uygun fiyatları da var. Sadece illaki gidin Huawei'nin markasını alın demiyorum. Uygun fiyatları da var. Xiaomi markasının falan da var. Onlardan da alıp bakabilirsiniz. Hatta beyazı da var bunun. Ben siyahını sevdiğim için. Huawei markasını da genel olarak sevdiğim için ben bunu aldım arkadaşlar. Bu arada şu peelingden bahsetmek istiyorum arkadaşlar. El ayak peelingi. Bunu sadece ayak için değil eller için de kullanabilirsiniz. Hatta benim ellerime şöyle bir bakar mısınız? 2 gündür ben deterjanlarla, kireç çözücülerle falan uğraştım. Tırnaklarım böyle oldu. Bakıma ihtiyacı var. Ve şunu sizlerle birlikte kullanayım istedim şu anda hatta. Hatta geçen gün bunu kardeşim ayak topuklarıma sürdü. Biraz oldu falan. Peeling uyguladı. Çok güzel oldu, yumuşacık oldu ve şu anda da elime uygulamak istiyorum sizlerle birlikte. Hatta şunu söylemek istiyorum. Şu tırnak etleriniz oluyor ya hani, bu tırnak etlerinizi bununla böyle ovarak, iterek azaltabiliyorsunuz arkadaşlar. Sürekli bunu haftada bir kere uyguladığınız zaman bu tırnak etleriniz hiç görünmeyecek bir şekilde güzel duruyor. Yani elleriniz tırnak bakımı, manikür yapılmış gibi duruyor. Hatta şöyle direkt elime süreyim ben. Şöyle elinize sürüyorsunuz. Bu şey mis gibi deniz kokuyor arkadaşlar. Çok güzel parfüm, böyle erkek parfümü gibi kokuyor. Ben çok beğendim kokusunu, vallahi aşık oldum. Şöyle elime uyguluyorum. Ben bütün elime uygulayacağım ama şu anda birazcık şu tırnak kenarlarımı, ölü derilerimi birazcık ovmam lazım bununla. Çok tırnaklarım batmış durumda. Hatta şuraya falan bakar mısınız? Çok kötü. Ben böyle bazen tırnaklarının kenarını böyle kazıyorum. Kendim de farkında olmuyorum bunun. Bu hiç iyi bir şey değil ama maalesef ki farkında olmadan oluyor böyle şeyler. Şimdi ben bunu elime güzelce süreyim. Sonrasında geleyim.
Evet, ben peelingimi yaptım. Şu kızarıklıklara bakmayın lütfen. Çünkü bunun içinde tane tane tuzlar olduğu için biraz kızartıyor olduğun zaman. Ama şu anda elim böyle misler gibi yumuşacık oldu. Şu anda bu yumuşaklığı size anlatamam. Gerçekten pamuk gibi oldu ellerim. Ama şunu denedikten sonra ben ne demek istediğimi anlayacaksınız arkadaşlar. Bir de şu an hem etraf hem de elim misler gibi erkek parfümü kokuyor. Böyle deniz kokuyor yani. Çok güzel bir de kokusu var. O yüzden ben bundan çok memnunum arkadaşlar. Ben sürekli banyoda koyuyorum. Normalde banyodan çıkınca yapıyorum. Ben birazdan banyoya gireceğim ama dayanamadım. Şimdi sizlerle yapıp göstermek istedim. Ve banyodan çıkınca tekrar yapmayı düşünüyorum. Topuklarımı ve şu tırnaklarımı tekrar yapmayı düşünüyorum. Ben çok az yapmama rağmen şurada tırnak etlerim biraz itildi gördüğünüz gibi. Hani biraz daha iyice ovarak çok işte biraz uzun süreli yapabilirsiniz sizler de. Bu ürünü arkadaşlar kesinlikle tavsiye ederim ve kesinlikle denemenizi öneririm. Hatta ayaklarınızda, topuklarınızda çatlaklarınız, kuruluklarınız, katı bir şeyler oluyor ya hani orada ayak altında. Onlarınıza böyle ovarak sürerseniz eğer yumuşacık olduğunu fark edeceksiniz. Kokusu zaten dediğim gibi rahatsız edici değil. Rahatsız edici değil. Bir de konuşabilsem. Misler gibi kokuyor. Bir deneyin, ne demek istediğimi anlayacaksınızdır zaten. Şimdi ben yatak odamı temizledim. Çok güzel bir şekilde. Hatta arayı falan da süpürdüm. Mutfağı falan da temizledim. Mutfağı zaten temizlerken çekmiştim, izlemişsinizdir.
Bu şekilde. Bu video hani çok içerikli, çok dolu dolu bir video olmadı. Ama burada ben videoyu kapatmak istiyorum. İnşallah keyifle izlediğiniz bir video olmuştur. İnşallah umarım beğenirsiniz videomu. Eğer beğenirseniz beğeni butonuna basmayı ve kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Bu arada bildirim zillerinizi de açın ki ben yeni video yayınladığımız zaman size bildirim olarak gelsin. Size haberiniz olsun. Bildirimlerinizi açın lütfen. Bizi buraya kadar izlediğiniz için de çok çok teşekkür ediyoruz. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bay bay.